Değerli kardeşim hoş geldin, sefa geldin. Kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Milli Edebiyat'a geldik. Hepinizi çok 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 seviyorum. Siz de kendiniz için lütfen çalışmayı bırakmayın. Seviliyorsun. Hadi bakalım ufaktan başlayalım değerli kardeşim benim. Bugün ne yapacağız? Milli Edebiyat döneminde böyle özelliklere bakacağız. Şiirin özelliklerine. Daha sonra böyle tek takılan, bireysel takılan sanatçılar var ve Beş Hececiler şiir grubu var. Bunlara bakacağız ve burayı tamamlayacağız. Şimdi Milli Edebiyat diyor bakın, Türkçülük düşüncesinin edebiyattaki yansımasıdır. Demek ki bu dönemde Türkçülük fikri ön planda. 1911'de Selanik'te çıkarılan Genç Kalemler dergisinde yayımlanan Yeni Lisan makalesi. Bakın arkadaşlar, hem Yeni Lisan makalesini hem de Genç Kalemler dergisini burada bileceğiz. Çünkü bunlar bizim için önemli. Bu makaleyle beraber artık milli, ulusal bir edebiyat oluşmaya başlandığını ben görüyorum. Bu makalede 3 isim önemli. 1 Ömer Seyfettin, 2 Ali Canip Yöntem, üçüncüsü de Ziya Gökalp. Bu da cebimizde dursun. Ömer Seyfettin'in kaleme aldığı Yeni Lisan makalesi dilde sadeleşme hareketini sistemleştiren bir makale olarak görülüyor. Demek ki bu makalenin bizim için en önemli yanı dilde sadeleşme hareketini başlatması. Biliyorsunuz ki divan edebiyatında başlayan dilin ağır olma durumu Tanzimat, Servet Fünun ve Fecr-i Ati dönemlerinde de devam etmişti. Artık bu makaleyle beraber yavaş yavaş biz dilin sadeleştiğini göreceğiz. Türkçülük düşüncesi, Türk Derneği, Türk Yurdu, Türk Ocağı gibi kuruluşlar ve dergiler aracılığıyla yayılma olanağı bulmuştur. Bakın Türk Derneği, Türk Yurdu, Türk Ocağı. Türkçülük akımının gelişmesindeki dönüm noktalarından biri de Yusuf Akçura'nın İslamcılığa karşı Türkçülüğü savunduğu Üç Tarzı Siyaset adlı kitabı. Bunu da yer yer görme ihtimaliniz vardır diyebiliriz. Şimdi bu dönemin genel özelliklerine baktığımızda bir kere halka doğru ilkesiyle eserler veriliyor. Yani artık sanat sanat için olmaktan çıkıp biraz daha toplum için anlayışıyla eserlerin oluşturulduğunu biz göreceğiz. Ve İstanbul dışına çıkılarak artık Anadolu'ya edebiyatımızın kapılarının açıldığını görüyoruz. Bakın Tanzimat'ta, Servet Fünun'da, Fecr-i Ati'de daha çok mekan İstanbul'du, Beyoğlu'ydu, Çamlıca'ydı ve Milli Edebiyat'la beraber romanımızın, hikayemizin konusunun artık Anadolu'ya açıldığını biz görebileceğiz. Eserlerde hakim mekan artık Anadolu, dilde sadeleşme hareketleri Yeni Lisan makalesiyle sistemli bir hale getiriliyor.
Divan edebiyatı yerine artık halk edebiyatı geleneğine yaslanmak, şiirde aruz yerine heceyi kullanmak amaçlanıyor. Zaten halk edebiyatında hece vardı. Halk edebiyatında dil sadeydi. Demek ki divan ve aruz artık bir kenara bırakılacak. Şiir daha çok toplumu yönlendirmede bir araç olarak görülmüş. Didaktik yani yer yer öğretici şiirler, epik yani o milli edebiyatın savaşların etkisiyle kahramansı tarzı şiirlerde yazılmış. Milli duygular, eski Türk destanları, Orta Asya kültürü, kahramanlık, bakın Kurtuluş Savaşı, Anadolu ve Anadolu insanının çileli yaşantısı edebiyat eserlerinde sıklıkla karşımıza çıkacak diyebiliriz bu dönemde. Peki nedir bu yeni lisan? Ne amaçlamış? İçeriğinde neler var? Buna da bir özellikle bir bakalım. Çünkü bu makale dediğim gibi bu dönemin en önemli yapı taşlarından birisi. Bakın Türkçe'de diyor karşılığı bulunan Arapça, Farsça sözcükler varsa, tamlamalar varsa bunları biz artık kullanmayalım. E kardeşim doğru demiyor mu? Sana diyor ki bunun bizim dilimizde zaten karşılığı var. Bunu artık kullanmayalım. Bunu yaparsam ne olacak? Dil biraz daha sadeleşecek. Terimler bilim dilinde yer aldığı için onlara dokunmayalım. Yani böyle tıp dilinde veya farklı alanlarda terimsel sözcükler varsa bunlar dokunmamak daha faydalı olacaktır diyorlar. Yazı dili ile konuşma dili arasındaki fark ortadan kaldırılacak. Bu da yine önemli bir adım. Yazımda yabancı sözcüklerin Türkçe söylenişi esas alınacak. Özellikle yazarken diyor Türkçe söylenişleriyle beraber yazacağız. Diğer Türk lehçelerinden sözcük alınmayacak ve özellikle İstanbul Türkçesi burada esas alınacak. En önemli vurgu zaten burası. Zaten İstanbul Türkçesini esas aldığımızda o yazı diliyle konuşma dili arasındaki fark da bir nevi ortadan kaldırılmış oluyor. En belirgin özelliklerinden birisi de bu Arapça, Farsça sözcük ve tamlamaların ortadan kaldırılması, kullanılmaması diyebiliriz. Yani bütün bunları topladığımda yeni lisan dilin sadeleşmesine hizmet eden önemli bir makale olarak karşımıza çıkıyor. Milli Edebiyat döneminde şiire baktığımızda özellikle Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul, Ali Canip Yöntem burada karşımıza gelecek ve onun devamında Milli Edebiyat şiiri 5 Hececi adı verilen 5 şairin ortaya çıkardığı bir şiir topluluğu etrafında gelişmiş diyebiliriz. Türkçü Turancı ideolojiyi benimsemişler. Şiirlerinde milli duygular, eski Türk destanları, vatan bayrak sevgisi, kahramanlık ve Anadolu işlenmiştir diyebilirim. Kahramanlık temasını işleyerek halka ne yapmışlar? Moral vermeyi, moral aşılamayı amaçlamışlar. Çünkü bu içinde bulunulan dönem yani 1912-1922, bu zaten ülkemizde Çanakkale Savaşı, Kurtuluş Savaşı'nın en yoğun olduğu dönemler bunlar.
Bunlarla beraber ne yapıyor? Halka moral aşılamayı amaçlıyor şiirler diyebiliriz. Bu yönüyle de sanatın çok ön planda olmadığını da görebiliyoruz. Bu şiirlerde halk şiiri nazım biçimleri ve hece ölçüsü bakın. Artık heceye döndük. Halk şiiri nazım biçimleri nelerdir? İşte koşma, semailer, varsağılar, destanlar diyebilirim. Özellikle bu nazım biçimleri kullanılıyor. Şiirin sade bir dille ve İstanbul Türkçesiyle yazılması gerektiğini görüyoruz ve yazıldığını görüyoruz. Şiirlerde yine didaktik öğreticiliğin ve kahramansı bir tarzında ön planda olduğu görülüyor. Şiir toplumu yönlendirmede, düşünceleri insanlara topluma yaymada bir araç olarak görülmüş ve bu yönüyle eserler kaleme alınmış. Realist, romantik bir sanat anlayışının da burada yine bu dönemde olduğunu görebilirim. Şimdi bu dönemin şiir alanındaki en ünlü isimlerinden birisi tabii ki Mehmet Emin Yurdakul arkadaşlar. Milli Edebiyat'ın hazırlayıcılarındandır diyor. Yani temellerini atan kişilerden birisi yine. Türk şairi ve milli şair olarak da adlandırılır. Bunları bilelim çünkü bunlar karşımıza çıkıyor. 97 Yunan Savaşı sırasında söylenmiş. Cenge giderken şiir ile tanınmış. Bu şiiri yine bileceğiz çünkü onu üne kavuşturan şiir. Sanatın amacını milli fayda sağlamak olarak görmüş. Zaten bu dönemin genel bir özelliği. Şiirlerinde hece ölçüsünü kullanmış. Yine hemen hemen hepsi heceyi kullanmış arkadaşlar. Kimi zaman hecenin de uzun kalıplarını kullanarak şiiri düz yazıya yaklaştırdığını da biz görüyoruz. Böyle özellikle 14'lü 16'lı kalıplarını kullanıyor. Cenge giderken, ordudan bir ses, ya gazi ol ya şehit, kura defteri, vur, bırak beni haykırayım, orduya selam gibi şiirleri ünlüdür. Ama siz burada cenge giderkeni bilseniz sınav için size yeterli olacaktır. Şiir kitaplarına baktığımızda Türkçe şiirler, Türk Sazı, Ey Türk Uyan, Ordunun Destanı, Turan'a Doğru, Tan Sesleri, İsyan ve Dua, Mustafa Kemal Ankara. Belki buraya bir de tan seslerini ekleyebiliriz. Bu çizdiğim eserleri bilseniz sınav için size yeterli olacak arkadaşlar. Bakın amacımız elimizden geldiğince daraltmak, sizi rahata kavuşturmak ve karşınıza gelecek o önemli eserleri sizle buluşturmak, tamam mı? Yoksa bakın hepsinin altını çizmiyorum. Ne diyorum? Bunları bilmeseniz de olur. Ama şu özellikle söylediğim eserleri bilmemiz gerekiyor. Dikkatli olmamız lazım. Ali Canip Yöntem'e geldiğimizde Genç Kalemler dergisinin baş yazarlarından birisi. Genç Kalemler dergisinin baş yazarı olduğunu görüyoruz. Bakın Ziya Gökalp ve Ömer Seyfettin ile birlikte Yeni Lisan Hareketi'nin başlatılmasına da öncülük etmiş. Az önce de dediğim gibi bu Yeni Lisan'da 3 isim karşımıza çıkıyor. Ziya Gökalp, Ömer Seyfettin ve Ali Canip Yöntem diyeceğiz. Milli Edebiyat anlayışının ve sade dilin yaygınlaşmasında büyük emeği var.
Daha önce Fecr-i Âti'deydi, oradan buraya geçti. İlk şiirlerini yeni mecmuada yayımlamış, edebiyat araştırmaları da yapmış. Ali Canip Yöntem'le ilgili bilmem gereken şey ne? Yeni Lisan Hareketi'nde başrollerden birisi. Geçtiğim Yol adında da bir şiir kitabı var. Tamam mı? Bunu bilsen bile yeter. Ama bazen yine kaynaklarda Cenap Bey'le Münakaşalarım adındaki eserde bazen sorulabiliyor. Ali Canip Yöntem, bunları bilsek işimizi görecektir. Şimdi buraya geçmeden bakın saf şiir grubuna geçmeden önce burada biraz da Ziya Gökalp'ten yine bahsedelim arkadaşlar. Ziya Gökalp bu dönemin yine edebiyatımızın ilk sosyoloğu olarak da bilinir. Bu yönüyle önemlidir. Yine Türkçülük akımının önemli temsilcilerinden birisidir arkadaşlar. Ve özellikle Altın Işık, Kızıl Elma, Türkleşmek, İslamlaşmak, Muasırlaşmak, TİM adındaki önemli eserleri de vardır. Bunları da bilmemizde fayda var değerli kardeşlerim. Benim Ziya Gökalp'le ilgili yine sorular karşımıza gelebilir. Sanat adlı da bir şiiri var ama bu sanat şiirini sakın ola Faruk Nafiz Çamlıbel'in sanat şiiriyle de karıştırmayalım. Şimdi arkadaşlar bakın bu dönemde Milli Edebiyat'ta şiir 3 kolda gidiyor aslında. Bakın ikincisi diyor öz şiir. Birincisi biraz daha heceyle yazanlardı. Öz şiire geldiğimizde zaten öz şiiri, saf şiiri biz Cumhuriyet döneminde göreceğiz. Saf şiir tam anlamıyla bir grup olarak orada ortaya çıkacak, karşımıza gelecek. Ama öz şiirin, saf şiirin temellerini aslında Ahmet Haşim ve Yahya Kemal atmıştır. Ahmet Haşim Fecr-i Ati bu dönemin yani Milli Edebiyat döneminin bağımsız sanatçılarından birisi olan Yahya Kemal ile beraber saf şiirin temelleri atılmış. Sanat için sanat görüşüyle hareket etmişlerdir. Sembolizmin etkisinde kaldıklarını görebiliyoruz. Yahya Kemal de yine Parnasizm akımı da ön plana çıkıyor. Şiir dilinin özel bir dil olması gerektiğine inanmışlar. Şiirde üsluba, işçiliğe önem vermişler. Aruz ölçüsünü tercih etmişlerdir bu dönemde diyebilirim. Zaten dediğim gibi öz şiire bakacağız. Orada Necip Fazıl, Cahit Sıtkı gibi tarancılar da karşımıza gelecek. Burada Yahya Kemal'e baktığımızda dediğim gibi dönemin bağımsız sanatçılarından birisidir. Yine bağımsız sanatçılardan bir diğeri ve ünlü olanı da Mehmet Akif Ersoy'dur. Yahya Kemal edebiyatımızda İstanbul şairi olarak bilinir arkadaşlar. Üsküp doğumlu olan şair ilk şiirlerini Milli Edebiyat döneminde yazmış. Cumhuriyet döneminin de en büyük şairlerinden sayılmıştır diyebiliriz. Yakup Kadri ile beraber Nev Yunanilik adlı bir akım başlatmışlar. Ama böyle edebiyatımızda çok ses getiren bir akım değildir bu. Ama bu grubun içerisindedir. Klasik divan şiiriyle Fransız şiirini kaynaştırarak yeni bir senteze ulaşmış ve divan şiirini de modernleştirmiş. Zaten onun için Yahya Kemal için Divan edebiyatının son halkası diyenler de vardır. Divan tarzı gazel ve şarkılar yazmış. Bulunmuş sayfalar başlığı altında toplanmıştır. Gerek yok buna. Vatan, millet, tarih, İstanbul, doğa, aşk, ölüm gibi temaları işlemiş. Özellikle İstanbul'a duyduğu derin sevgiyi de şiirlerinde yansıtmıştır. Bu da yine önemlidir. Kendisini kökü mazide olan bir ati şeklinde tanımlar. Burayı bileceğiz biz. Sembolizmin etkisiyle şiirde musikiye büyük bir önem vermiş. Şiir güftesiz bir bestedir demiş. Yani şiirde musiki, ahenk onun için ön planda. Yine Parnasizmin etkisiyle de şiirde biçim kusursuzluğuna önem verdiğini görüyoruz. Ve bu nedenle de az şiir yazdığını ama nitelikli şiirler yazdığını, beğenmediğini, bir şiirde bir kelimeyi bulmak için ya da oraya bir güzel kelime bulmak için bir şiiri yıllarca beklettiğini de biz yine Yahya Kemal'in biliyoruz. Aynı zamanda Türkçe aşığı bir şair, Türkçe ağzımda anamın ak sütüdür demiştir. Burası yine kesinlikle yıldızlanacak bir bilgidir. Türkçe'ye çok önem veriyor. Rintlerin Ölümü, Rintlerin Akşamı, Sessiz Gemi ve Süleymaniye'de Bayram Sabahı adındaki şiirleri ünlüdür bakın. Özellikle Sessiz Gemi, Süleymaniye'de Bayram Sabahı bilinmesi gereken eserlerinden. Yine Akıncılar şiiri ders kitabında biz bunu okuruz. Ünlü bir şiiridir ve sadece Ok şiirini heceyle yazmıştır. Onun haricinde bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazdığını biz görebiliyoruz. Yine Tevfik Fikret gibi aruzu Türkçe'ye başarıyla uygulayan şairler arasındadır Yahya Kemal Beyatlı. Şiir kitaplarına baktığımızda Kendi Gök Kubbemiz Eski Şiirin Rüzgarı'yla, makale denemelerinde Aziz İstanbul özellikle, yine anılarında da Çocukluğum, Gençliğim, Siyasi ve Edebi Hatıralarım, Eğil Dağlar, bunlar yine yer yer karşımıza gelen eserleridir. İstanbul şairidir. Türkçe'ye çok önem vermiştir. Parnasizm, sembolizm onda etkilidir. Bunları lütfen unutmayın arkadaşlar. Üçüncü grubumuz ise burada, yani şiir anlayışlarına göre bunları derecelendirdiğimizde, grupladığımızda halkın değerlerini yansıtan böyle manzum ürünler yazan bir grup var. Burayı da özellikle Mehmet Akif'le beraber ben ilerletebiliyorum. Mehmet Akif'in temsil ettiği bir şiir tarzı. Şiirlerde halk diline, halk deyişlerine önem verilir. Halkın inanç ve gelenekleri yine burada ön planda olduğunu görüyoruz. Realizm akımı var ve onunla beraber manzum hikayenin yaygınlaştığını görüyorum. Manzum hikaye şu, bakın. Baktınız böyle dizelerle şiir gibi yazılmış ama okudun bir hikaye gibi. Yani bakıyorsun şiir, okuyorsun hikaye. Yani bir olayı var, olay örgüsü var, kişisi var, mekanı var. İşte biz bunlara manzum hikaye diyoruz. Manzum hikaye deyince aklımızda iki isim gelecek edebiyatımızda özellikle. Birincisi Tevfik Fikret, İkincisi de Mehmet Akif Ersoy. Tevfik Fikret Servet Fünun döneminde Ramazan Sadakası, Hasta Çocuk, Balıkçılar gibi eserleri var. Mehmet Akif yine Küfe, Seyfi Baba gibi önemli manzum hikayeleri de var. Aruzu günlük konuşma diline uygulama çabası da yine onda görülüyor. Şimdi Mehmet Akif'e baktığımızda asıl adı Mehmet Ragıp'tır. Çok önemli değil burası, soru da bize gelmez. Şairliğin yanı sıra veterinerlik, hafızlık, öğretmenlik, milletvekilliği gibi görevleri yapmış. Türkçülüğe karşı bakın İslamcılığı savunmuş. Bu onu diğerlerinden ayıran, bir nevi bağımsız bir sanatçı olmasına sebebiyet veren önemli özelliklerden birisidir. Bakın Milli Edebiyat döneminde İslamcılığı savunan, toplum için sanat anlayışıyla yazan, tamam mı? Vatan, din, yoksulluk, kahramanlık gibi konuları işleyen bağımsız bir sanatçı. Aruzu Türkçe'ye en iyi uygulayan şairlerden, bütün şiirlerini aruzla yazdığını görüyoruz. Yani heceyi hiç kullanmamış. Demek ki İstiklal Marşı'nı da yine aruz ölçüsüyle yazmış. Manzum hikaye tarzının en büyük isimlerinden Küfe, Seyfi Baba gibi manzum hikayeleri var. Biraz önce onlardan bahsetmiştim arkadaşlar. Nazmı Nesre yaklaştırıyor. Çanakkale Şehitlerine adlı şiiri var. Yine bu edebiyatımızda bir yapay destan olarak da bilinir. Bülbül gibi yine ünlü şiirleri var. Sebilür Reşat, Sırat-ı Mustakim gibi dergilerde yazmış ve zaten en ünlü eseri de Safahat'tır arkadaşlar. Safahat 7 bölümden oluşur diyebiliyoruz biz. Bu grupta yine Rıza Tevfik Bölükbaşı var. Onun Filozof Rıza olarak anıldığını bilin arkadaşlar. Uçun Kuşlar diye ünlü bir şiiri var. Bir de Serabı Ömrüm adında ünlü bir şiir kitabı var. Bunları bilseniz Rıza Tevfik Bölükbaşı ile ilgili yeterlidir diyebiliriz. Şimdi gelelim 5 hececilere. Adı üstünde 5 hececi. Demek ki bunlar 5 kişi ve hepsi heceyi benimsiyor. Aslında hepsi önce aruzla yazıyorlar ama daha sonra hepsi heceye geçiyorlar. Biz bunları şöyle Heyof diye kodlarız. Heyof. Bazı kaynaklarda Fehoy der. İstediğiniz gibi aklınızda tutabilirsiniz. Heyof, Halit Fahri Ozansoy, Enis Behiç Koryürek, Yusuf Ziya Ortaç, Orhan Seyfi Orhon ve Faruk Nafiz Çamlıbel. Grubun en ünlü ismi Faruk Nafiz Çamlıbel'dir. Milli Edebiyat döneminde ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında şiire egemen olan bu topluluğun şairleri ilk şiirlerine bakın Birinci Dünya Savaşı ve Milli Mücadele yıllarında aruzla yazmışlar. Daha sonra dediğimiz gibi heceye yöneliyorlar, sade dile yöneliyorlar ve beş hececiler adıyla da anılıyorlar diyebiliriz biz. Anadolu'ya yöneliyorlar. Sade bir dil, hece ölçüsü grubun genel özelliği arkadaşlar. Ama onlar böyle sığ memleketçi edebiyatçılar olarak da adlandırılmışlar, eleştirilmişler.
Şimdi Faruk Nafiz en ünlü, en başarılı şairi grubun. İlk şiirlerinde Cenab-ı Şahabettin'in Yahya Kemal'in etkisi olduğunu görüyoruz. Çok fazla önemli değil. Aruzu da heceyi de ustalıkla kullanmış. Önce aruzla sonra heceye geçti. Heceyi tiyatro eserlerinde de kullandığını görüyoruz. Genellikle 11'li hece ölçüsünü kullanıyor. Bakın halk edebiyatı nazım biçimi olan koşmayı da tercih etmiş. En ünlü şiirleri tabii ki Han Duvarları ve Çoban Çeşmesi. Kesinlikle bileceğiz. Han Duvarları şiiri edebiyat öğretmeni olarak atandığı Kayseri'ye giderken yaptığı yolculuğu, bu yolculuktan edinilmiş izlenimleri yansıtmaktadır. Sade bir dille yazılıyor, gerçekçi bir üslupla kaleme alınmış bu şiir, savaşın yarattığı acıları da lirik bir havayla gözler önüne serer. Han Duvarları bizim için önemli. Yine Sanat adlı şiiri de daha önce sorulmuştur arkadaşlar, önemlidir. Bakın bu şiir memleketçi edebiyatın bir manifestosu niteliği de taşıyor. Bu yol ayrımının gerçekleştiği bir bildiri olarak sayılmış. Batı'nın sanat değerlerini özümsemiş Servet Fünuncular ve Fecriatçiler ile artık yollar tamamen ne yapmış? Ayrılmış. Sanat, başka sanat bilmeyiz karşımızda dururken yazılmamış bir destan gibi Anadolu'muz diye. Arkadaşlar sanat şiiri de Faruk Nafiz Çamlıbel'de önemlidir. 9. sınıf ders kitabımızda biz bunu zaten bayağı bir süre işliyoruz, konuşuyoruz. Daha önce de çıkmıştır. Dikkat etmeniz gerekir. Sanat şiirinde bakın Faruk Nafiz Batı hayranlığına karşı Anadolu kültürünü savunmuş. Anadolu'yu ön plana çıkaran böyle anlatımlar, imgeler bize vermiş. Deli Ozan, Çam Deviren takma adlarıyla yazıyor. Bunlar önemli sorularda karşınıza çıkar. Ve edebiyatımızda Behçet Kemal ile beraber 10. Yıl Marşı'nı yazmıştır. Bu da yine önemli. Yıldız Yağmuru adlı romanı var. Çok çıkmaz. Yine yazdığı manzum tiyatroları da vardır. Bakın arkadaşlar, Şarkın Sultanları, Gönülden Gönüle, Dinleneyden, Çoban Çeşmesi, Han Duvarları kesinlikle bilinmesi gereken şiir kitapları. Yine tiyatro eserlerinde Canavar, Akın, Özyurt bunlar da yer yer karşınıza özellikle tiyatro ile ilgili gelir. Dediğim gibi grubun en önemli ismi Çam Deviren, Deli Ozan takma adları var. Önemli bir isim, dikkat edin. Orhan Seyfi Orhon şiire aruzla başlamış, daha sonra yine heceye yönelmiş. Bu hepsinde var, size soru çözdürmez. Abdülhamit'ten, Tevfik Fikret'ten etkileniyor. Yine bunu çözemeyiz. Bu çok nadir bize verilen bilgilerden. Bakın Akbaba adlı mizah dergisini çıkarmış. Burası önemli. Akbaba. Orhan Seyfi Orhon, Akbaba. Peri Kızı ile Çoban Hikayesi adlı şiiri manzum masal özelliği gösterir. Bu kesinlikle yine bilinecek, daha önce sorulmuştur.
Koşma tarzında sade bir Türkçe ile yazıyor. Gönülden Sesler ün kazanmasını sağlamış. Çok bilmemize gerek yok. Pek çok şiirinin bestelendiğini biz görüyoruz. Yine Veda Busesi bunlardan birisi. Bu da yer yer karşımıza çıkar. Bir diğer bilinmesi gereken eseri de Fırtına ve Kar arkadaşlar. Zaten sorulmuş daha önce. Sorulduğunda bize Peri Kızı ile Çoban Hikayesi, Fırtına ve Kar'ı vermişler. Yine sorulursa yine muhtemelen bunlardan birini verecekler. Akbaba'yı da lütfen unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın buralarda neredeyse hiçbirini bilmeseniz bile çok bir şey kaybedeceğinizi ben düşünmüyorum. Dediğim gibi biraz önce söylediğim o eserlere lütfen dikkat edin değerli kardeşlerim benim. Geldim Halit Fahri Ozansoy'a. Bakın bu adam Ozan soyundan. Ozan soyundan olduğu için ne yapıyor? Aruza veda ediyor bakın. Aruza veda diye ünlü bir eseri vardır. Bunu bileceğiz. Servet Fünun etkisinde ilk şiirlerinde, daha sonra işte Galatasaray Lisesi'nde öğrenciyken okul müdürü Tevfik Fikret'tir. Bunlar bizim işimize yaramaz. Nailer arasına katılmıştır. Bu bazen yer yer sorularda geliyor. Aruza veda ile ün kazanmış. Tekrar ediyorum, Ozan. Ozan nerede olur? Halk edebiyatı gibi düşün. Halk edebiyatı heceyle yazar. O zaman bu ne yapmış? Aruza veda etmiş. Oradan aklınızda kalsın. Hem aruzu hem heceyi kullanmış. Yine manzum tiyatroları da var. Şiirlerinde özellikle bilmeniz gereken eseri Cenk Duyguları arkadaşlar. Sorulduğunda karşımıza gelir. Rüyada yer yer sorulabiliyor. Oyunlarında Baykuş bilmemiz gereken tiyatrolarından, ana olarak da yine edebiyatçılar geçiyor bilsek Halit Fahri Ozansoy ile ilgili bu eserler bize yeter. Soruyu çözmemiz için yeterli olacaktır. Enis Behiç Kor Yürek. Bu adam kor yürekli, yani böyle yiğit, kahramansı. O yüzden kahramanlık, savaş konulu şiirleriyle öne çıkmış beş hececiler içerisinde ve özellikle deniz derse, deniz, beş hececilerde deniz kelimesini gördüğünüzde, korsan kelimesini gördüğünüzde direkt Enis Behiç Kor Yürek'e gidebilirsiniz. Konularını bakın, deniz savaşlarından alan Eski Korsan Hikayeleri adlı manzum hikayelerle ünlenmiş. Türk denizciliğinin şairi olarak anılmış. Bu yönüyle yine sorulmuş. Dikkat edin, Türk denizciliğini, bu deniz zaferlerini anlatmış. Bunlar önemli. Ömrünün sonuna doğru din ve tasavvufa yönelmiş. Bu tarz şiirlerini de Varidat-ı Süleyman adlı şiir kitabında toplamış. Miras, Gemiciler, Güneşin Ölümü, Varidat-ı Süleyman bilinmesi gereken eserlerdendir diyebiliriz Enis Behiç Koryürek için. Ve grubun son ismi de Yusuf Ziya Ortaç. Heceyi başarıyla kullanmış. Hecenin Tevfik Fikret'i olarak ünlenmiş. Binnaz adında manzum tiyatrosu var. Binnaz'ı bileceğiz tabii ki. Önemli ve uzun soluklu bir mizah dergisi olan Akbaba'yı çıkarmış. Bu dergide bakın Çimdik takma adıyla yazmış. Çimdik'i yine bilelim. Şiirlerine baktığımızda Akından Akına, Cenk Ufukları bilinmesi gereken iki önemli şiir kitabı. Yine romanları çok çıkmaz. Bazen Şeker Osman'ı sorabiliyorlar. Oyunlarında da Binnaz yine bilinmesi gereken önemli eserlerdendir diyebiliriz Yusuf Ziya Ortaç için değerli arkadaşlar. Bu şekilde ne yaptık? Milli Edebiyat şiirini ve Beş Hececi şiir grubunu ayarlamış olduk. Seviliyorsunuz. Güzel çalışmaya lütfen devam edin, bıkmayın. İnşallah emeklerimizin karşılığını er ya da geç alacağız. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.
Hız Yayınları.